Merhaba, ben GeziBilen. Bugün sizlere görsel ihtişamın doruklarındaki Sümela Manastırı'ndan söz edeceğim. Trabzon'un ormanları arasından yaklaşık yarım saat yürüyüp onlarca basamaklı merdivenin tırmanılmasıyla ulaşılan Sümela Manastırı, milattan sonra 4. yüzyıla tarihlenir. Pek çok efsaneye konu olan ibadethanenin kuruluş öyküsü ise Aziz Lukas'a dayanır. Aziz Lukas'ın yaptığı kabul edilen ikona ile bağlantılı öykü şu şekildedir. Melekler Lukas'ın ikonası yani Panagia Soumela'yı bir mağaraya getirmiştir. Meryem Ana, Barnabas ve Sophronios isimli üç kişinin rüyasına giren bu melekler onlara ikonanın yerini söylemiştir. Birbirlerinden habersiz Trabzon'a gelen bu üç kişi de ikonayı buldukları mağaranın önüne kiliseyi inşa etmiştir. Manastırın sağ tarafında kütüphane, sol tarafında ise ayazma yer alır. Şu anda restorasyonda olan ve gizli geçitle ulaşılan şapelde muazzam freskler vardır.